Nereye gidelim? Hah gel şurada Haluk amcanla bir çay içelim önce gel.
Otur, rahat. Rahat. Çok saygılı çocuk bu Japon.
Gel vazgeç şu Polat Alemdar'dan ha. Vallahi yüzünü güldürürüm.
Bak biz aşiretiz, tamam mı? Biz adamın...
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni
Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak, fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları, fışkiyeyle ne istediniz?
Parayı ver, konuşma. Anne ne gerek vardı böyle bir şeye?
E ver o zaman parayı oğlum.
Ben var ya senin ta... Ben size bir işlem yapacağım şimdi hanımefendi. Ben şimdi size bir işlem yapacağım. Hanımefendi biz buraya otobüsle geldik. Hadi bana müsaade. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim yayan.
Tane kalemiz var. Kalede bayraklar var. Onları alıp karşı tarafa götürüyorsunuz. Çok basit. Arkadaşım.
Ya yok ben bununla oynamam ya. Ya hayır. İkimiz vuracağız. Ondan sonra geriye çıkartacağız. Kıskaç taktiğiyle hepsini öldüreceğiz. Tamam. Tamam mı? Şimdi...
Olur Remzi. Gel lan. Yürü yürü.
Al bakayım.
Al hayırlı olsun. Al ulan gavat. Utanma de hadi.
Öpem ağam.
Siktir.
Sağ ol.
Oğlum sen niye çalışmıyorsun? Oğlum sen niye çalışmıyorsun?
Titizlikle, özenle üzerinde durduğum delikanlı kimliğim. Beri yanından IQ'm ve IQ'mla bezediğim muhteşem bir dünya. Agresif kimyam, kedi gibi bir bünyem, bir öteben, bir egosantrik durum. Gel burada 70 milyona şebek oldum ya. Hadi bana müsaade. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim yayan.